Merhabalar, 9.0.29 sürümüyle beraber Netsis genelindeki raporlarda kısıt verdiğimiz bölümlerde rehber üzerinden çoklu seçim yapabilme desteği sağlanmıştır. Örnek olarak stok modülü altındaki stok hareketleri dökümü raporundan göstermek gerekirse, ilgili raporu açtığımızda genel olarak raporlarda bulunan kısıt sekmesine geçtiğimizde bu sekmedeki herhangi bir alana aşağıdaki operatör bölümünden içinde seçeneğini seçerek çoklu seçim rehberinin açılması sağlanabilir ve bu rehber üzerinden stok kodları arasında çoklu şekilde seçim yapılarak ilgili rapora kısıt geçilebilir. Aynı şekilde rapor modülünün altındaki raporlarda da benzer yapı aralık maske sekmesinde çalışmaktadır. Örneğin burada stok sabit listesi raporunda aralık maske sekmesine geldiğimizde buradaki herhangi bir alan için yine içinde seçeneğini seçerek çoklu seçim rehberi üzerinden birden fazla ilgili alan için birden fazla seçim yaparak bu şekilde rapora çoklu seçim şeklinde kısıt verebilmek mümkün hale gelmiştir. Teşekkürler.